Evet, şu anda Salim Güran'ın yirmi iki kırk yedide Narin Güran'ın gömülü bulduğu yere aracıyla gelmesi, bunun da baz ve H T S kayıtlarıyla sabitleştirilmesi. İşte o anlar görüntüde. Yaklaşık elli beş geçede e, aracıyla dönüş yapıyor. Tam da Narin'in e, gömüldüğü yer aslında ki Nevzat'ın durduğu yere duruyor. Dikkatinizi çektiyse. Demek ki Nevzat'ın hizasında bir yere gömüldü öncesinde ki hani böyle bir tedbire de giriştiler. Zaten Narin Güran'ın e, bulunma şekli, efendim çuvalın içindekiler, çuvalın üstündeki taşlar, biz bunların hepsine baktığımız zaman net bir şekilde ne görüyoruz? Aslında Nevzat Bahtiyar'ın bize anlattığı ve özellikle üstüne bir taş koydum, çalı çırpı koymadım, balçık atmadım demesi tabii bizim için önemliydi. Çünkü şimdi Nevzat Bahtiyar'ın burada e, insanlara anlattığı şey önemli. Çünkü sonradan Salim Güran'ın o bölgeye geldiğini görüyoruz ve Salim Güran bölgeye geliyor. Bunu da inkar ediyorlar ama yani bunun pek inkar edilecek bir tarafı yok sanki. Daraltılmış bazda beş metre oynar, on metre oynar, hadi elli metre oynasın yine fark etmez. Salim, Narin'in gömüldüğü yerde ne geziyor Arif Güran, Baran Güran? Hadi bir anlatın bakayım. Oraya geldim, hiç oraya dokunan yok. Madem katil arıyorsunuz, yapacağınız işlem budur arkadaşlar. Her şeyi sorgulamaktır. Bunların derdi katil aramak falan değil zaten. Jove Bandırma grubuna hoş geldiniz. Arzu Kaf bir sticker destek. Teşekkürler. Havva Mendeş on tane üyelik hediye etmiş. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun destekleriniz için. Evet, Nevzat Bahtiyar'ın oğlu İbrahim Bahtiyar da biliyorsunuz A Haber'e konuşmuştu ve bölgeden Sinan Yılmaz aktarmıştı. Şöyle konuşuyordu Sinan. Nevzat Bahtiyar'ın oğlu İbrahim Bahtiyar beni aradı. Bana bizim eve gelmişsiniz diye sordu. Ben de İbrahim Bahtiyar'a evet, sizi dinlemek ve sizinle röportaj yapmak için geldim dedim. İbrahim Bahtiyar şunları söyledi. Hemen paylaşalım. Narin kaybolduktan sonra e, özellikle Biz toplantı yapmadık demişlerdi biliyorsunuz. Ve bir kişi ise evet yaptık demişti. Ki Baran da demişti zaten toplantı olduğunu. Toplandık ama biz başka şeyler konuştuk. Ee, ya da sizin söylediğiniz gibi bir toplantı olsa köyde toplanır mıydık acaba dedi. Dolayısıyla ben aslında toplantılara ilişkin bazı bilgileri sizinle paylaşmak istiyorum dedi İbrahim Bahtiyar. Özellikle de Narin kaybolduktan sonra üçüncü gün akşam, akşam saatlerinde cami önünde bir toplantının yapıldığını İbrahim Bahtiyar söylüyor. Fakat İbrahim Bayhar'a, Bahtiyar'a ne? Yani bunu söyleten neydi? Çünkü İbrahim Bahtiyar onlarla beraber olan bir kişi. Hatta Narin'in bulunduğu gün bunların evinde yatmış, orada kalmış birisi. Biliyorsunuz işte gece yarısı oradan jandarma tarafından alınıp evine götürülüyor. Yani Baran'la yatıp kalkan bir çocuk İbrahim Bahtiyar'da. İbrahim Bahtiyar toplantılara birebir şahitlik eden bir isim olarak şunu söyledi. Güranların sadece toplantılarını gördüm. Aralarına gitmedim. Sadece onların ailesi vardı ve bunların başında ise Ali Rıza Güran vardı. Şahısların ellerinde telefon yoktu, kaldırmışlardı. Caminin önünde bir araya geldiler, ben gitmedim. Eğer gitseydim neden buraya geldiniz diyeceklerdi. Yani yabancı kimseyi aralarına almadıklarını söylediler. Ve İbrahim Bahtiyar Güran ailesinin tedirginliklerine ise Salim tutuklanmadan önce Şevket Kaya ve Salim Güran'ın yüzünde bir sararma ve bir tedirginlik vardı. Ben de Narin Güran için üzüldüklerini düşündüm. Ondan dolayı ikisi de sararmış ve tedirginlik var diye düşündüm. Ben zaman zaman babamın yanına cezaevini ziyarete gidiyorum. Baba ne biliyorsan lütfen bana söyle hepsini dedim. Ama babam aynısını bana da anlattı. Babam dedi ki Salim Narin'i ben öldürdüm dedi. Babam Nevzat devamında ben Salim'in Narin'i öldürdüğünü kendi gözümle görmedim. Salim sen de suç ortağısın. Bunun e, bu cinayeti e, sen de e, artık ortaksın bu cinayete. Al bu çocuğu kaybet, dere yatağına at demiş diyor. Tabi aile bireyleri toplanıp cezaevinde bulunan abi Enes Güran'a da bağlandı. Ortaya çıkan görüntülerde yas evi değilmişçesine sanki bir şenlik evi gibi herkes keyifli keyifli kıkırdayarak haftaya çıkıyoruz sevinci yaşıyorlar. Ve abi Enes Güran Allah'ın izniyle bu hafta her şey belli oluyor. Buradan çıkacağım, kafamız dik alnımız açık ifadelerini kullanıyor. Ve Narin Güran'ın tutuklu olmayan abisi Baran en azından sizin çıkacağınız kesin diyor. Enes de abi diğerleri cezaevinde hallederler zaten ifadelerini kullanıyor.
Acaba Nevzat'ı mı halledecekler? Ortaya çıkan bir diğer görüntüde ise Enes Güran'ın diş fırçasına dair konuşmalar geçiyor biliyorsunuz. Ve diş fırçamı Narin kullandı, bir şey olur mu? Önce macun diyor, sonra diş fırçası diyor, en sonunda öptüm bir şey çıkar mı diyor. E, abisi de yok bir şey olmaz, ben de öptüm zaten diyor. Böyle böyle kendi aralarında birbirlerine zügürt tesellisi vermeye devam ediyorlar. Tabii bu görüşmelerde özellikle aile bireylerinin çok neşeli olması dikkatlerden kaçmıyor. Yani zaman zaman kahkaha, ha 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 halara kadar giden yüksek sesli gülmeler, keyiflenmeler, çıkmalar ve tabii orada Narin'in adı bile geçmiyor. Bizim kızımızı kim öldürdü, ne oldu? Hiç kimsenin ne bir üzüntüsü var, ne bir derdi, kederi kalmış. Tek dertleri herhalde içeridekileri çıkartmak. İçlerinden de herhalde bu Narin nereden doğdu, doğmaz olaydı, başımıza bela oldu falan diyorlardır. Baba Arif Güran bu görüşmelerde oğluna yine moral verirken görülüyor. Oysa cinayete kurban giden sekiz yaşındaki bir çocuğun kaybı, Narin'in kaybı, ailenin bütün üyeleri için acı kaynağı aslında. Fakat bu sanki onlar için bir acı kaynağı olmamış gibi daha çok kenetlenmişler, birbirlerine sahiplenmişler. Narin'in ölümü sanki bunları daha da birbirine kenetlenmiş ve bundan sonraki işleyecekleri her türlü şeyde yine sıkı sıkıya sarılacaklarının da bir göstergesi aslında. Ve görüntülerde ailenin genel olarak rahat ve huzurlu olduğu gözden kaçmıyor. Hatta katilin kim olduğu sorusunu bir kez dahi gündeme getirip orada konuşmuyorlar. Baba Arif Güran davanın başından beri zaten Nevzat'ı katil ilan ediyordu. Daha ilk ifadesini verip geldikten sonra karakoldan sonra bu cani kızımı öldürmüştür, benim kızım yokmuş çıkmamıştır, ben kardeşimden ne şüpheleneceğim falan diyor ama işte onları ziyarete gitmediğini söylüyor sonra da. Şüphelenmiyorsan niye gitmiyorsun? Evet, Narin'in cesedinin bulunduğu yeri ve olayı araştıran yetkililere karşı farklı açıklamalar yapılıyor. Yargı sürecine müdahil olmaya çalışıyor baba. Zaman zaman duruşmada ayılıp bayılıyor. Kendi kendine artistik hareketler sergiliyor. Yine Enes'in bir akrabası telefonda iyisin iyisin maşallah artist gibisin diyor. Ben de baktığım zaman hiç öyle artist falan birini görmüyorum. Kuru götlü bir çocuk görüyorum. Başka bir şey görmüyorum. Arif Güran cezaevindeki eşini ziyaret etmektense cinayeti aydınlatacak tüm delil ve tanıkları çürütmeye yönelik açıklamalar yapıyor. Hiç cezaevindeki eşinin yanına gitmemiş. Onunla da görüşmeleri olduğu söyleniyor ama şimdiye kadar bir görüşme ortaya çıkmadı.
Ayrıca bu davanın e, e, süreci boyunca Narin'in katilinin belirlenmesindense sanki içeride bulunanların bir an önce serbest bırakılmasını sağlamak gibi bir amaçları var. Kamera görüntülerine çok güvenmişler. E, dün yapıştırdık zaten. Her şey ortada. Narin direkt geliyor, eve de gitmiyor. Hiç öyle eşarp meşarp bırakma da yok. Direkt ah, ahıra doğru gidiyor. Ve zavallı kız sonrasında saat on beş yirmi ikide evin içine taşınıyor. Oradan Nevzat'a teslim ediliyor. on beş kırk birde Nevzat çocuğu alıp dereye doğru hareket ediyor. üç dakika sonra da derede durup çocuğu orada gömüyor. Çocuk on dokuz gün sonra bulunuyor ve bulunduğunda yeri değiştirilmiş, çuvalı ile büyük ihtimalle oynanmış. Birçok değişiklik yapılmış. Çuvalın içine düşler, düşen dişler falan bulundu. Şimdiye kadar birçok cinayet gördük de bilmiyorum. Yani bugüne kadar H T S ilk kez bize ya da daraltılmış bazı çakışması bu raporu ilk kez, ilk kez bizim için uygulandı diyen bu akıllılar çok davanın farkında bile değiller ki eski teknolojiyle bile yapılan yer belirleme çalışmalarında ki en son seçimde bir örneğini gördük herhalde Malatya'da, işte Kırşehir'de gördük, Kırıkkale'de gördük, yani Bitlis'te gördük. Şimdi burada görüyoruz. Vardır daha bu arada bunlar bizim sadece bildiğimiz dosyalar. Ya bunun gibi birçok dosyanın olduğunu eminim zaten. Bunlar yan delil olarak zaten dosyaya giriyor. Ki Büyükşenler'de de biliyorsunuz H T S kayıtlarında işte oradaki Ertuğrul'un Abdullah Başdemir ile işte olaydan, olay gerçekleştikten bir dakika sonra görüşmesi bile cinayeti işledi de rapor etti diye değerlendirildi. Ki telefon nerede sinyal veriyordu? Cinayetin işlendiği yerden altmış kilometre ileride sinyal verirken bile yani böyle değerlendirmeler yapıldı. Sadece bir cümle artık seni rahatsız edemezlerle üç kişiye ağırlaştırılmış müebbet verildi. Bu kadar yalan dolan silinen mesajlarla birlikte bu arkadaşların dördünün de ağırlaştırılmış müebbet alması e, kesin. Bize göre kesin zaten de. Yani insanların vicdanının rahat etmesi için de zaten eğer bir itiraf gelmezse, ki gelse bile ben yine dördünün aynı cezayı alacağını düşünüyorum. Onlar da bunu bildikleri için iştirak biraz bunları zorladı. Çünkü iştirak dediğiniz zaman direkt öldürme olayına iştirak etmiş oluyorsunuz. İşte böyle olunca da katil olmuş. Yani bir ucunda da sen oluyorsun. Dört katilli bir cinayet davası olarak görülüyor şu anda. Yani dördünde çok kurtuluş şansı yok. Ha, Yargıtay'dan döner mi? Ya sanmıyorum. Oradan da dön, dön, dönmez. Eğer oradan dönerse zaten artık bilmem yani insanlar birbirini öldürsün, suya gömsün. yirmi gün saklamayı başaranlar elini kolunu sallayıp gezsin o zaman. Yani cesedi en iyi saklayan cezaevinde yatmasın mı sorusu gündeme gelir.
Narin dosyasına e, yansıyan bulgularda ve kayıtlarda Narin'in e, amcasının evine gitmeden önce ya da kendi evine gitmeden önce yokuşta görüldüğü ve son olarak oraya yöneldiği belirtiliyor ve bunları görüntülerde görüyoruz zaten. Kuzenlerinden ayrıldıktan iki dakika sonra bir e, siyah giyimli çocuk ahıra doğru ilerliyor. Yani bunun kaçarı göçeri yok. İstediklerini yapsınlar bundan sonra. Yani benim açımdan olay bitmiştir. Yani hiç bir gram şüphem yok ki Nevzat almış da bilmem ne etmiş de hiç hiç yok. E, Nevzat niye şey çağırdı? Salim tarafından çağrıldı. Yani Nevzat zaten Salim'e böyle bir konuda yardım etmekten gurur duyar. Onun adam olmaktan gurur duyar. Merak etmeyin yani. Bu işler böyle döner. Güçlü bir karakter çünkü. Ailesinde söylediği gibi yani Güranlar ne derse o onu yapar diye derler. Çünkü yani elli bin vereceğim deyince bile verir. on bin daha ver deyince on da verir. Kekelemesiyle dalga geçerler. Onlara bile bir şey söyleyemez. Yani böyle bir adam, silik bir adam Nevzat diyorlar. E tabi o da biraz zavallılık mı, saflık mı ya da sadakat mı bilemedim. Baba Arif Güran'ın tek yaptığı şey var. İddianamede ne iddia edilmişse, dosyaya hangi bilgi girmişse, hangi ifade girmişse, herhangi bir aleyhte en ufak ifade bile olsa, Narin'i tepeye çıkarken gören kuzenleri dahil, bunları da reddeden bir adam olarak karşımızda duruyor. Sadece ve sadece her şeyi inkar edelim. Narin'in katili bulunmasın. Efendim işte Nevzat yatsın. Sonuçta gömmüş işte. Artık kaç sene yatarsa yatsın. Ne yatacaksa yatacak üç beş sene zaten. Ancak işte Baba Arif Güran duruşmalarda ve açıklamalarda davayı e, çarpıtıyor aslında. Yani olay hep başka yerlere çekiyor. E, tam önemli sorular sorulurken ve Diyarbakır Baro, eski Baro Başkanı Nahit Eren orada Baran'ın vicdanını oynarken bile öyle bir vicdansızlık yapıyor ki Nahit Eren'in üstüne yürüyor. Adam bir şey yapmıyor ki, Narin'in bulunma şeklini ve otopsisini anlatıyor. Böyle benim kızımı anlatamaz. Ya ne yapalım, hiç anlatmayalım, konuşmayalım. E ne yapalım? Heh. Kim kimin totişini elledi onu konuşacağız yani. E ondan da rahatsız oluyorsun. Ne yapacağız, ne konuşacağız yani? Ha, konuşmayın yani. Tabii. Oldu. Narin senin kızın falan değil artık bu saatten sonra. O topluma mal olmuş bir çocuk artık.
Ve sürekli bu iddianameyi reddediyor, senaryoları reddediyor, WhatsApp mesajlarının silinmesini bile reddediyor. Olabilir diyor, silerler diyor. Gitmeleri gelmeleri normal diyor. Köyde erkek yoktu daveti ediyor. Salim niye gitmedi açıklayan yok. E, başta Batman'dayım diyen, sonra tarladayım diyen, evde çıkan Salim'e sen evde ne geziyordun demiyorlar. E, maşallah'ın evine gelip gitmeler de var bu arada. Ve Narin Güran cinayeti davasında yirmi altı Aralık'a kadar bir ara karar verildi. Tutukluluk halleri devam ediyor. Konuyla ilgili şu anda A Haber'de ciddi bir yüklenme görüyoruz. Ee, özellikle Devran Güran üzerinde çok duruluyor ki e, onlar durmadan önce de biz zaten Devran Güran, Barış Güran, damat Uğurcan Güran ki son telefon konuşmasında Enes onu da soruyor, Uğurcan ne yapıyor falan gibisinden. Ve sonrasında bu arkadaşların tam da cinayet e, işleniyor. Yani kızımızı biz on beş on dört gerçek saatle kapının önünde görüyoruz ve diğer şahsiyetleri de on beş on altıda kaçarken, eve girerken iki dakika sonra ve bir araçla tepeden gelirken birini, onu bıraktığını, eve girdiğini ya da evin yanındaki o yola girdiğini, yol üstünde park halinde bulunan araca binip hızlıca kendisini bırakan aracın peşinden gittiğini de görüyoruz. İşte bu araçlar hangi araçtı? Mesela hangi araçla gittiler? Ya da bir saat var ama onun saati yok. Halk T V'deki görüntüde Nevzat'la Salim'in ya da koyu renkli bir araçla Salim'in geldiği görülüyor. Salim yukarı gidiyor. Koyu renkli araç köyün içine geliyor. Biraz duruyor, hareket ediyor. Tekrar o söylediğim evin önünde duruyor. Uğurcan Güran'ın evinin orada duruyor. Tekrar devam ediyor. Ben en baştan beri hep şey düşündüm zaten. Bu Nevzat en çok kimden korkuyordur? Erhan Güran'dan korkuyordur bence. Hani bunu da söyleyeyim yani. Evet, aile üyelerinin bu garip garip e, tavırları, hareketleri, verdikleri çelişkili beyanlar, sürekli e, ilk ifadelerde e, doğruya yakın ama yine çelişkili ifade verenler, doğruya yakın hiçbir şey bırakmadan tamamen ifade değiştirerek, işte Birsen bile çok heyecanlıydım, üniversiteyi kazanmıştım, kaydolmuştum, o yüzden saati yanlış hatırladım diyecek kadar da insanlarla dalga geçen bir konuşma gerçekleştiriyor. Melike'nin hafızası silinmiş bu arada, hiçbir şey hatırlamıyor. Yazık kız, on altı yaşında Alzheimer olmuş. Evde kaldın kızım, kimse almaz seni. Evet, bir de demir kapı hikayesi var. Bu demir kapı alınmış, hatta halılar da alınmış. Alırken de böyle almışlar. Tarih yazmamışlar ama. Mesela işte evden halılar bu şekilde alınıyor mesela. E, bu halıyı hatırladınız herhalde. Evet, bu balkondaki halı işte.
Efendim. İşte şu halı da alınmış. Bu da sekiz numaralı delil olarak alınmış. Yine Sözcü'de yayınlanıyor. Bunlar da bu delil toplama çalışmaları. Bu arada e, JESAT ve olay yeri inceleme ekiplerinin evdeki bütün halı ve kilim paspaslar üzerinde yüksek teknolojik imkanlar kullanarak biyolojik bulgu ve farklı kişilere ait olabileceği değerlendirilen D N A çalışması yapıldı. Yıkanıp yıkanmadığıyla çok uğraşmadılar. E, efendim biliyorsunuz mavi ışık da uygulandı. İşte mavi ışık uygulandığında evet bazı şeyler var yani bilmiyoruz ama işte nasıl değerlendirildi. Yani mavi ışık verildiğinde göreceğiniz gibi parlayan noktalar görüyorsunuz. Luminol test diyoruz buna. Evet, jandarma sürekli yanlış yönlendiriliyor. İşte şu halı da alınmış mesela, laleli. Yani şöyle bir halı da işte mesela bu da on yedi numara. Bayağı bir şeyler almışlar aslında da. İşte bunu da ya yıkamak, yıkandı mı yıkanmadı mı ona bakmak için aldı dediler. Hiç öyle bir şey çıkmadı bu arada. Ee, ve şimdi gelelim. Bu arada bu demir kapının ardından bahsediliyor. Yani şimdi yeni teori ne olduysa bu demir kapının arkasında oldu deniliyor. Çünkü buradaki lüminolde sıkıntı var. <coughs> Of.